Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda borsadaki son durumu değerlendireceğiz. Borsamız gelişmekte olan ülke borsalarına göre negatif ayrıştı ve aşağı yönlü sert bir düşüş yaptı. Özellikle son günlerde borsamızda sert bir düşüş oldu. Önemli bir düşüş meydana geldi. Baktığımızda gelişmekte olan ülke borsaları yukarı doğru artarken Türkiye borsasında sert düşüşü görüyorsunuz. Yine Güney Afrika borsasında yukarı yönlü harekette oldukça iyi durumda. Çin Şangay borsası tekrar yukarı doğru hareketine başladı. Yine diğer borsalardan Güney Kore borsası da yukarı yönlü hareketini sürdürürken borsamız negatif yönde ayrışmış durumda. Değerli arkadaşlar, dün Londra'da T L'nin gecelik faizinin yüzde binin üzerine çıkması sonucunda yabancılar bu swap faizinden olumsuz etkilenmemek için borsa tarafında önemli satış yaptılar ve dün borsamızda sert bir düşüş görüldü. Yine devlet tahvillerinden de önemli bir çıkış oldu. Yurt dışında swap tarafında T L'nin kısıtlanması içeride önemli miktarda bir sermaye çıkışına neden oluyor. Bu durumun bir şekilde sonlandırılması için içeride Merkez Bankası'nın faizleri yüzde bir nokta yetmiş beş üzerinde arttıracağı konuşuluyor. Yine Bloomberg News haberine göre bazı yabancı bankalar salı günü Türk bankalarına olan yükümlülüklerini takasla yerine getiremedi. Haberde kamu bankalarının geçen hafta yaptığı döviz satışlarının ardından piyasada T L sıkışıklığı yaşanırken Londra'da gecelik lira swap faizlerinin salı günü yüzde bin seviyesini aşarak Mart iki bin on dokuzdan bu yana en yüksek seviyesine çıktığına dikkat çekildi. Borsamıza aylık grafik üzerinde bakıyoruz. Oldukça kritik bir eşiğe gelmişti. Şu görmüş olduğunuz kanal yıllardır borsanın içinde hareket ettiği kanal. Borsamız bu kanalımızın zirve seviyesi ile taban seviyesi arasına gelip gidiyor ve bunu tabi yıllar içerisinde yapıyor. Baktığımızda bu kanalımızın orta band seviyesine gelmiş durumdayız. Bu kanalımızın orta band seviyesi eğer aşağı doğru kırılırsa borsada tekrar bin seviyesinin altına düşüş olabilir. Bu yönüyle borsanın bu kanalımızın orta band seviyesinin üzerinde kalması önemli. Kanalımızın orta band seviyesine baktığımızda bin doksan seviyesi önemli destek işlevi görüyor. Borsa İstanbul'a haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareket haftalarca sürdü. Daha sonra bu yükselen trend çizgisi bin yüz seksen altı seviyesinden aşağı doğru kırıldı. Aşağı doğru kırıldıktan sonra borsada önemli bir düzeltme oldu. Düşüş sonrası bin altmış beş seviyesine kadar geldi. Bu destek seviyesiydi. Önemli bir destek seviyesi. Burada tutundu. Bu seviyeden tutunduktan sonra borsada tekrar bir yükselişin olduğunu gözlemlemekteyiz. Eğer bu seviye aşağı doğru tekrar kırılırsa aşağıda bin on yedi seviyesi var. Çok güçlü bir destek.
bin on yedi seviyesi de aşağı doğru kırılırsa Borsa İstanbul'da sert satışlar oluşabilir. Bu yönüyle bu seviyeye dikkat etmemiz gerekiyor. Haftalık bazda indikatörümüz olan S M I osilatörüne baktığımızda burada haftalık grafikte şu bölgede sat sinyalinin oluştuğunu gözlemliyoruz. Yine histogram çizgileri de sıfır seviyesinin altına düşmüş durumda. Bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Bu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket uzun aylar devam etti. Yükselen trend çizgisi aşağı doğru kırıldıktan sonra bin yüz seksen yedi seviyesi aşağı doğru kırıldıktan sonra aşağı yönlü sert bir hareket oluştu. Bu hareket sonucunda şu görmüş olduğunuz bin altmış dört Fibonacci desteğimize kadar geldik. Burası önemli bir destek işlevi gördü. Buraya geldikten sonra bir toparlanma oluştuğunu görüyoruz. Burada bin doksan bir seviyesi yukarı doğru aşılırsa tekrar yukarı yönlü hareket ivme kazanabilir. Yukarı yönlü hareketin sürmesi doğrultusunda yukarıda bin yüz on sekiz direncimiz bulunuyor önümüzdeki dönemde. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası politika faizinde artışa giderse, yine aynı zamanda dolar T L kurundaki mevcut volatil hareket azalırsa borsada tekrar yukarı yönlü hareket ivme kazanabilir. Çünkü bu hafta içerisinde gelen veriler oldukça güzeldi. P M I verisi çok güzel geldi. Enflasyon geçen aya göre düşüş kaydetti. Yine aynı zamanda tüketici güven endeksi yükseldi. Türkiye verilerinde güzel olgular oluştu. Bu verilerin Ağustos ayında da iyi gelmesi durumunda Eylül ayı sonlarına kadar Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareket devam edebilir. Ancak Eylül ayı sonlarında pandeminin ilerlemesiyle tekrardan hem dünyada hem de ülkemizde kapanmaların oluşması borsalar üzerinde büyük bir stres yaratabilir. Bu dönemde Borsa İstanbul'da yeni bir çözülme olabilir. Ancak ben yaz ayları itibariyle Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketin devam edeceği kanısındayım. Bu grafiğimizde de Borsa İstanbul'da dolar T L kurunu kıyaslıyoruz. Şu görmüş olduğunuz mavi çizgi Borsa İstanbul, kırmızı çizgi ise dolar T L kuru. Dolar T L kuru uzun süre stabildi ve Borsa İstanbul şurada yukarı yönlü hareketini sürdürdü ve bin iki yüz seviyesine kadar çıkış kaydetti. Sonrasında dolar T L'de yukarı yönlü hareket başlayınca borsanın da aşağı yönlü düşüş seyrettiğini gözlemliyoruz. Bu yönüyle dolar T L kurundaki yukarı yönlü sert hareket Borsa İstanbul üzerinde de olumsuz etki yaratabilir önümüzdeki süreçte. Özetlersek Borsa İstanbul bin iki yüz seviyesini yukarı doğru aşamayınca önemli bir düzeltme oluştu. Bu düzeltme sonucunda bin altmış dört seviyesine kadar geriledi. bin altmış dört seviyesinde kendisine önemli bir destek buldu. Önümüzdeki günlerde bin doksan bir seviyesi yukarı doğru aşılırsa Borsa İstanbul'da tekrar bin yüz on sekiz seviyesine doğru bir akış oluşabilir. Bu seviyede yukarı doğru aşılırsa bin yüz elli bir seviyesi olan Fibonacci direncimize kadar yeni bir hareket gözlemleyebiliriz. Elbette burada Merkez Bankası'nın faiz kararı ve dolar T L kurunun durumu etkili olacak.
Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca yüzde bir vergi ve banka makası olmadan A B D dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo nokta com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.